Arkadaşlar 5'lerle devam ediyoruz. Evet Emre, 5'ten 50'ye kadar say bakalım.
Tamam. 5 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50.
Çok güzel. 50'den geriye doğru say.
Tamam. 50 45 40 35 30 25 20 15 10 5.
Çok güzel. Şimdi 50'den ileriye doğru say.
50 55 60.
Evet, 60.
60 65 70 75 80 85 90 95 100.
Çok güzel. Bir de 100'den geriye sayabilir misin? 150'den pardon.
Tamam. 150 145 140 140 135.
Çok güzel.
130 125.
Evet.
120.
Evet.
115.
Evet.
110.
Evet.
105.
Çok güzel.
100.
Çok güzel. Bir de bunları tekrarlayabilir misin? 5'ten başlayarak.
Tamam. 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50.
Evet. Şimdi 50'den geriye doğru say.
50 45 40 35 30 25 20 15 10 5.
50'den 100'e kadar say.
50 55 60 65 70 75 80 85 90 90 95 100.
Çok güzel. 150'den geriye say.
150 145 140 135 130 125 120 115 110 105 100.
Çok güzel. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.